Efendim, Bir Hırsızın Sonu Uncharted dörde üçüncü bölüme hoş geldiniz.
Acabemos con este.
Keyifli seyirler diliyorum.
Ah, eres... Ah. <laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
Abisi
Ah.
Nathan'ı yetimhaneden çıkarmıştı biliyorsunuz.
A ver cómo te sales de esta, cara. No puedes conmigo.
Mücadeleler sonrasında kaçmışlardı.
Tú lo empezaste, pero yo voy a acabarlo.
Değerli izleyiciler,
¡Elimínalo!
¿Qué tal esto?
abisi bir başka şehire gitti çalışabilmek,
Bıraksana!
¡Agárrenmelo!
hayatta kalabilmek, mücadelesi verebilmek için.
Nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
Şimdi ise Nathan büyüdü ve bir mahkum hapishanesinde dövüşüyor.
Tú lo empezaste. Está...
Vuelve ahí.
Esto es por meterte con nosotros.
Dale una paliza.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡Vuelve ahí! ¡Derríbalo! ¡Hadi! Siktir.
Te voy a matar, come mierda. Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be!
¡Ya basta! ¡Dale una paliza, amigo! ¡Ja! ¡Puedes hacerlo!
Ne oluyor be?
Ayrılın salaklar.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria. Carlayo.
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey hey. Tamam, sakin ol. Ah.
Tamam, sakin ol.
Culpa, pendejo.
Hey, e, duş alma şansın var mı?
Hayate.
¿Viste sobre la reserva que encontraron en la celda de Molina?
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Claro que no.
Hey sersem. Yukarı çık hadi.
Esos dos tienen
Yanımda bir mahkum var.
Dejaron a Molina tranquilo una semana.
Hadi kapıyı aç.
Una semana.
Son tipos generosos.
Hey, seni görmek güzel. Of. Ha, benim de.
Panama'ya hoş geldin.
Hey, gringo. Vi lo que hiciste a Gustavo.
Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo.
Evet değerli izleyiciler, Panama Hapishanesi'nde Drake
Mostraré cuando regreses.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Hey, hey, tranquilízate.
Hayranların var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
<laughs> Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum. Bekle, e, bekle, bekle, ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Te lo advertí, pero no escuchaste. ¿Qué está mirando?
Hayır, hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün. Hayır hayır. Oradan değil.
Aa, pekala.
Önden buyur.
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Buradan.
Buradan mı?
İşte geldik.
Pekala. Tamam, şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas, anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si. Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey üç yüz yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az dört yüz milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Ee, Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Hı hı. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. üç yüz yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Aç şunu artık. Mektup. Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten. Hey, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
Harika, sağ ol.
İşte böyle çok kolay bir iş. Bingo. Şimdi iş başındayız. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Bakalım.
Vay canına, muazzam bir görüntü gerçekten.
Şuradan.
Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe halat atabilirim. Muhtemelen. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? Daima tırman.
Mükemmel bir manzara, gerçekten harika. Burası çok yüksek. Şurada bir şeyler olmalı. Evet.
Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım. Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum. İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Acaba burada kaç korsan öldü?
Efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum.